Kıymetli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir son dakika gelişmesiyle huzurlarınızdayız. Yunanistan'dan Türkiye açıklaması geldi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Yunanistan'ın Türk halkına yaptığı yardımı herhangi bir jeopolitik gelişmeye, siyasi konulara bağlayamayız ifadelerini kullandı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından iki ülke arasındaki ilişkiye yönelik önemli açıklamalarda bulundu. Yunanistan'ın Türkiye'ye gelmesinin ve Türk kamuoyunda oluşan olumlu atmosferin iki halkın yakınlığını gösterdiğini belirten Dendias, Türkiye benzeri görülmemiş bir felakette karşı karşıya. Bu üzücü felaketin sonuçlarını şu an bilmek ve hissetmek henüz mümkün değil. Türkiye'deki varlığım Yunanistan'ın Türk halkına olan bölünmez desteğini ve dayanışmasını ifade etmeye yönelik apaçık bir göstergeydi. Gördüğümüz görüntüler şok edici, hissettiğimiz üzüntü tarif edilemez. Depremzedeleri harabelerden kurtarmak için mümkün olan her türlü çabayı gösteren Yunan Yardım Misyonu üyelerinin verdiği mücadele takdire değerdir. Bu kasvetli ortamda Türk mevkidaşı Mevlüt Çavuşoğlu bizleri özel bir samimiyetle karşıladı ve Yunan hükümetine, Yunanistan Başbakanına, Yunan halkına şükranlarını ifade etti. Ayrıca Yunan ekiplerin çalışmalarından sıkça övgüyle söz etti. Türk vatandaşlarının sıcak ve içten istekleri aynı sıcaklık ve özveriyle ekiplerimiz tarafından yerine getirildi. Yunan devleti ve toplumunun komşumuza yardım etme konusundaki istekliliği ve buna bağlı olarak Türk toplumunun bu yardımı kabul etmedeki minnettarlığı unutmamamız gereken temel parametrelerdir. Yunanistan'ın Türk halkına yaptığı yardımı herhangi bir jeopolitik gelişmeye, siyasi konulara bağlayamayız ifadelerini kullandı.